Kim olacak acaba merak ettim. Saat 7. Yapabiliriz aslında. Hop bakalım kim geldi. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Oo Yiğit Mete, sen de hoş geldin abim. İşsiz master oldum. <laughs> Sanki biz farklı mıyız arkadaş? Buyurun. Buyurun söyleyin. Olur. Aç dünyanı geleyim. Zaten sıkılıyordum. Biraz oynarız bari. Aslında karışık demiştim ya. Minecraft haricinde bir şey yapsam mı? Kanka Draven değil. X'te <laughs> görüşürüz. Girer misin? Ha bu arada <clears throat> BCP oyuncusu şeyi geliştirdim. O birkaç market daha vardı. Onu geliştirdim. Roblox. Aslında Yiğit'in dünyasına girdikten sonra Roblox'a girebilirim. Aynen olabilir. <laughs> Draven değil. <laughs> Arkadaşlar bu Real kimin ya? Bana da bir davet geldi ama. Kimin acaba? Sahibi kim? Girdiğimde herkesin OP'si vardı yani. Aynen. Harbi kim? <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar. Birden bir yere bir davet geldi. Ben de şaştım. Ne diyor? Aşağı ismi yazıyor yalnız. <laughs> Yok abim yok, benim değil. Başka bir draptır o. Benden başka drap yok mu sanki?
Bu arada girdim işte, Realm böyleydi. Allah Allah. Kimin bu Realm ya? Bayağı da güzel bir map bulmuş. Market açıldı. Bu odun galiba. Burada ne var? Burada taş. Taş marketi güzel. Tahmin edin bu ne? Söylemeyeceğim. Tahminleri alayım hemen. Hop. Ekran küçük mü? Bir dakika, hemen YouTube'a girip bir kontrol edeyim onu. Bak sen nereden geldin? Ben şuradan. Ya şu live stream'deki sorunu daha çözemedik ya. Güncelleme de gelmedi. Hemen bakıyorum. Şarj gördüğünüz gibi benim de az. Ama bir canlı yapayım dedim uzun bir aradan sonra. Neden böyle küçük gösteriyor ya? Önerebileceğiniz başka bir canlı yayın uygulaması var mı acaba? Neden böyle küçük gösteriyor ya? Önerebileceğiniz başka bir canlı yayın uygulaması var mı acaba? Şöyle bakalım mesela.
Neden böyle küçük gösteriyor ya? Önerebileceğiniz başka bir canlı yayın.
Şunu bir kapatayım. <laughs> Yok ya. Böyle de anlaşılmıyor ki. <clears throat> Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdilik böyle idare edeceğiz. <laughs> Neden? <clears throat> Aslında 24 saat. Ne diyor? Bir dönüyor, yükleniyor. 24 saatlik bir onay süresi var. Öyle bir şey diyordu. Ben de biraz bekledim şu canlı yayını açmak için ya. Canlı yayın dedim. Sonra 1-2 gün mü neyi bekledim. Anca açabildim.
Evet, bir arkadaşımız daha katılmış. Hoş geldin. Acaba kim? Yok da internetim biraz yavaş olabilir ya. Şu sıralar nedense internette bir sıkıntı var. Daha 8. Oo kanka hoş geldin. Sen buralarda mıydın ya? <laughs> Hoş. Hoş. <laughs> Şuradaki mesaj kısmının altındaki düğmeye basıp ne olur acaba merak ettim. <laughs> Çalışıyor ha. O iki arkadaşımız daha gelmiş. Hoş geldiniz. Spider. O İshak, sen de hoş geldin. <laughs> Yavaş yükleniyor. Ha, şu sırada dediğim gibi internette bir sıkıntı var. Biraz yavaş, kusura bakmayın o konuda. Bak, ne oluyor? Yapıyorsun bu sefer. <laughs> Uğraşıyoruz işte ya, ne yapacaksın? Bu neymiş? Oğlum Spider-Man miyiz? Demir adam falan mıyız? Uçuyoruz ya. Nasıl bir şeymiş bu? <laughs> Şaka gibi. Kanka ben de senin Dragon değil yani girdim sağ yazdım. <laughs> Şey ya bir baktım çıktım, Yiğit Mete'ye söz vermiştim mecbur. Hop. Yanlış tuş. Arıyordun yaz Google Play'e. Çok mantıklı. De.